Dünyada her gün binlerce tasarım yapılıyor. Elbette her biri mükemmel tasarımlar değil ama bazı işler var ki dudak uçuklatır. İyi anlamda değil. Çünkü tasarımdan öte uygulamada birçok farklı anlamlar ortaya çıkabiliyor. Bu öngörülemeyen sorunlar da başka sorunları beraberinde getirebiliyor tabii. Bu videoda sizinle birlikte en kötü tasarımları görmenin yanında bu işlerin doğurduğu başka sorunlara da bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı.
Öncelikle kötü bir tasarımdan bahsedeceksek bunu hayalde bırakmanın yanında görselleştirmemiz de mümkün. En azından birisi bir yerlerde bunu başarmış. Bakın bu afiş güzel bir spor etkinliği için hazırlanmış. Gerçi buna hazırlamak denir mi bilmiyorum. Zira ondan fazla yazı fontu, gözleri kanatan gökkuşağı renkleri insanı perişan ediyor. Yani siz siz olun, bir grafik tasarım içine soyunursanız iki üç renk ve ikiden fazla yazı tipini kullanmayın. Gerçi bu tarz işlerden para kazanan da var, yalan yok. Mesela TikTok'ta popüler biri var. Emily Zugay diye biri. Dünyaca ünlü logoları yeniden tasarlıyor. Ya en azından alay ettiğini varsayıyorum.
I graduated college with a degree in design. I've had some companies like McDonald's reach out to me and ask for a new logo for obvious reasons. So here are my redesigns. I don't think you meant for your logo to look suggestive, but right now this looks like two knees to me. I don't want to be thinking about knees while I'm eating my McChicken. Instead of emphasizing the M, I put emphasis on the O instead. I was thinking this would be a really nice campaign to get some onion rings to pair nicely with your new logo. Let me know who I should help next.
Ama ekmeğini yemiş mi bu işin? Evet, bayağı bir yemiş. Hatta bu TikToker'ın içeriklerinin popülaritesini gören McDonald's, Adobe gibi ünlü markalar, evet yanlış duymadınız, Adobe, gel bizim logomuzu da yeniden tasarla demiş. Kendisi hala bu işi yapmakla meşgul. Tabii film afişlerindeki hatalar da bu videoda yerini alabilir. Çünkü büyük tartışmalara sebep olmuş afiş tasarımları da bir hayli fazla. Örneğin Ready Player One filminin afişi var. İnternette çok fazla alay konusu olmuş afişlerden biri bu. Yani ilk bakışta görebildiniz mi bilmiyorum ama tabii diğer yandan bazı uzmanlar da hata olmadığını, afişin doğru orantılı olduğunu söylemiş. Burada bahsedilen sorun uzun bacak sorunu. Hatta internette adı uzun bacaklı postere çıkmış bir poster bu. Ama bu göz yanılması mı yoksa gerçekten öyle mi, siz karar verin. Bir başka alay konusu olan poster de X-Men First Class posteri. Tasarım o kadar başarısız ki internette memes haline gelmiş. Tüm zamanların en kötü film afişleri listesinde de yerini almış. Artık kim yaptı, kimin onayından geçtiyse Allah akıl fikir versin. Bu videomuzun sponsoru Odoo. Şimdi günümüzde dijital varlıklar bir işin başarısında gerçekten kritik bir rol oynuyor. E, çoğu kişi de işini büyütmek, sıfırdan bir girişim başlatmak istiyor. Tam bu noktada devreye giren de Odoo. Herkesin ihtiyacına yönelik çok yönlü çözümler sunuyor Odoo. İşte e-ticaretten muhasebeye, stok yönetiminden üretime kadar kırk beşten fazla uygulamayla tüm operasyonlarınızı tek bir platform üstünden yönetebiliyorsunuz. Üstelik bu uygulamalardan bir tanesini sınırsız ve ücretsiz kullanma şansınız da var. Ki size özel bir alan adını da bir yıl boyunca ücretsiz olarak size veriyor. Şimdi web sitesi kurmak normalde zordur ama burada gerçekten çok kolay. Mesela bana bir web sitesi yapalım. Ne tür bir site olacağını seçtim. Hedefimi belirledim. Bana uygun bir renk paleti seçip web sitemde bulunmasını istediklerimi seçtim. Güzel de bir tema belirleyip birkaç saniye web sitemin hazırlanmasını bekledim. Tabii ufak birkaç tıklamayla kendime göre web site şablonunu da düzenledim.
Yazılar, butonlar, görseller, aklınıza gelen her köşesini çok basit şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Menü şeklini, logomu ve ana sayfamın genel düzenini de elden geçirip yayına hazır hale getirdim. Ve tek tıkla yayına aldım. Bu kadar basit. Odoo'nun sistemi, yapay zekası ve içerisindeki tüm araçlar gerçekten çok kullanışlı. Gerekli tüm adresler video açıklamasında var. Bizzat girip kendiniz inceleyebilirsiniz. Seveceğinizden eminim. Tabii işin web tasarım kısmı da var. Mesela Yale Sanat Okulu'nun bu web sitesi bin dokuz yüz doksan dokuzdan kalma gibi dursa da öyle değil. Bu okulun iki bin yirmi dörtteki resmi web sitesi. Evet, iki bin yirmi dört. Tabii ben ilgi çekmek ve reklamın iyisi kötüsü olmaz stratejisinin bir ürünü olarak görüyorum. Ve öyle olmasını da umuyorum açıkçası. Yoksa bu zamanda şöyle bir web sitesi çıkarmak inanın kolay değil. Yapılan işlerin olumsuz sonuçlara istemsizce gidişini de göstermek lazım. Şu gördüğünüz araç örneğin. Muhtemelen kapıya becerilerinizi geliştirin gibi bir şey yazmak istediler. Ama kapı açıldığında neyin nereye geleceğini tahmin edemedikleri için öldürme yeteneğinizi geliştirin gibi bir mesaj vermişler. Kapı kapalıysa sorun yok. Ama açıldığında ortaya öngörülemeyen bir sorun çıkmış. Mesela şu da öngörülmesi gereken bir sorun. Üniversite öğrencileriyle ilgili bir istatistik paylaşılıyor afişte. on üniversite öğrencisinden birinin intiharı düşündüğü yazılmış. Ama afiş kutlama yapan mutlu gençlerin görselleriyle eşleştirilmiş. Tabii tamamen zıt iki durum bir araya gelince de düşüncesiz bir afiş meydana çıkmış. Ne yapılmalıydı? Mesajın duygusal ağırlığına uygun ciddi bir görsel seçim yapılmalıydı. Yazım ile ilgili sorunlar da olayın mesajını etkiliyor. Şu spor salonunda sonsuza dek fit yazacakken kullanılan yanlış bir ikon yüzünden fat gibi gözükmüş. Dolayısıyla sonsuza dek şişman anlaşılması daha mümkün. Veya şu tabelada İngilizce'de doğru biçimde yazılmadığı için bir araçta yirmi çocuktan fazlası olmamalı mesajını verecekken daha çok yirmi çocuktan fazla yapmayın anlamı çıkmış. Evet, gayet makul bir öneri yani. Tabii bazen de bir ürün ambalajı tasarlarken ürünle olan ilişkisini kafamızda şekillendiremeyebiliyoruz. Tabii bu göstereceğim örnek gözden kaçacak gibi değil. Bakın bir peynir ambalajına yeşil bir desen yapılmış ama ürün raflarda küflü izlenimi veriyor. Haliyle alıcının kararını etkileyen yanlış bir ambalaj çıkmış ortaya. Peynir ambalajı dediğin şöyle olur. İnsana doğallığı, profesyonelliği ve güveni aşılar. Diyelim her şey çok hoş, mükemmel bir tasarım. Tüm bunlara rağmen yine işler ters gidebilir. O da nerede gider? Uygulamada. Mesela Samsung Galaxy S dokuzun reklam panosu. Zıplamış veya dans eden bir kadın modeli var. Ama öyle bir yerden panoyu asmışlar ki reklam panosunun etkileyiciliğini bambaşka bir boyuta götürmüş. Yerleşim hatalarından başka birine bakalım mesela. Bu da yazı ile ilgili. Ürün ambalajında Made in China ile warning uyarı mesajı alt alta denk gelmiş. Öyle düzenlemişler. Dolayısıyla ortaya uyarı, Çin üretimi gibi bir anlam çıkmış. Fit Fat örneğiyle de eşdeğer bir örnek. Hello Baby. Ambalajda Hello Baby yazılacak. Yani logosu o şekilde. Ama bunu vurgulayacakken doğru olmayan bir tasarımda Hell Baby, cehennem bebek gibi bir görsel sunulmuş. Bak, yanlış yerleştirilmiş örneklerden birisi de bu. Pizza ve burger. İnsan doğal olarak bir yazıyı okurken önce eşit büyüklükte olan yazıları eşleştiriyor zihninde. Ve buradan pizza ve burger okumak yerine pivu zarger gibi bir metni okuyorsun. Yani havalı bir logo tasarımı yapayım derken şu Çuvallayabiliyorsun da. E mantık hataları da olmuyor mu? Olmaz mı? Tabii ki oluyor. Burada da bir oyunun ambalaj tasarımını görüyorsunuz. Ve oyunda dört aynı renk bir araya geldiğinde kazanıyorsun. Ki zaten kazanmış. Dört renk bir araya gelmiş. Ona rağmen daha yeni kazanıyormuş gibi bir hava yaratılmış tasarımda. Tabii bunu fark eden müşteriler hemen fotoğrafını çekip sosyal medyaya salmış fotoğrafı. Şu da bir ders kitabında öğrenciler için yapılmış minik bir test. Ama o kadar masum bir test sayılmaz. Güzel kardeşim, o görselde objeleri belirlerken ne yedin ne içtin sen? Öğretmen hikaye anlatıyor. Peter sınıfa geliyor da John sen ne yapıyorsun çocuğum? Amacın ne senin? Evet, sonuca bakarsak tasarım dünyası hem yaratıcılıklarla dolu hem de küçük bir dikkatsizlikle istenmeyen sonuçlar doğurabilecek kadar hassas bir alan. Yanlış renk ve yazı tipi seçimleri, hatalı yerleşimler, mantık hataları ve hatta yanlış mesajların ortaya çıkması bazen markaların itibarını zedeleyebiliyor, bazen de istemeden komik durumlar ortaya çıkarabiliyor. Bu gösterdiğim örneklerden de gördüğümüz üzere doğru tasarım sadece estetik değil, aynı zamanda doğru mesajı iletebilme becerisini de gerektiriyor. Eğer mesleğiniz buysa tasarımınızda bu tip hatalara düşmemek için iyi bir planlama, dikkatli uygulama ve son kontrol adımlarını uygulamanız şart. E umuyorum bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Tekrar yeni bir Tasarımcı Dayı videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.